Evet, etrafı çevirdim. Etrafa top çarpınca dışarı çıkmasın diye. Bunu nasıl çevirdim? iki D obje sprite square'den etrafı oluşturdum. Ve bu oluşturduğum etrafa, etrafın hepsine Box Collider iki D verdim. Ardından aynı square ile kale oluşturdum gördüğünüz gibi. Ve kaleye de aynı şekilde Box Collider verdim. Şimdi koda gelelim. Ve şunu da belirteyim. Canvas oluşturdum. Canvas U I Scale modunu Scale with Screen Size yaptım. Ve gol bir ve gol iki diye iki tane text oluşturdum. Ekranda gördüğünüz gibi böyle gözüküyor. Şimdi koda gelelim. Şimdi koda geldik. Bir float değişkeni oluşturdum. Gol bir, gol iki. Bir de text değeri oluşturdum. Gol bir, gol iki. Yani biz gol atınca float değerimizi bir arttıracak ve textimize bunları yazdıracağız. Şimdi gelelim aşağıya. Public void, yine biz çarpışmaları kontrol etmek için bu metodu kullanacağız. On collision condition enter kullanacağız. Çünkü bir kere çarpınca çalışsın. Son ikide kale gol. Diyelim ki eğer kale kale gol nokta gameObject nokta tag eşit eşit kale bire eşitse, yani buraya çarparsa topumuz. Kale bir dediği şey ne peki? Şu gördüğünüz square kale bir oluyor. Bakın burada tagini ben kale bir olarak atadım. Kale bire çarparsa bizim gol alt çizgi bir float'ımızı artı eşittir bir arttır. Ve bunu gol iki nokta text eşittir gol bir nokta toString. Yani biz kale bir ile temas kurarsa golümüzü bir arttıracak ve text'e bunu yazdıracak. Yani burada toString yapmamızın sebebi float değişkenimizi string'e çeviriyoruz. Şimdi bir deneme yapalım. Bu ekrandan çıksın. Ben bir gol atayım rahat rahat. Gördüğünüz gibi sağ yukarıda bir arttığını görüyorsunuz. Ve bunu aynı şekilde burayı kopyalıyorum. Eğer kale ikiye çarparsa bu sefer de gol ikiye arttırıp bu sefer gol bir text'e yazdırıyorum.
Evet, bunu yazdırdık. Kale ikimize tagini vermemiştim galiba. Onu da vereyim. Yani buraya çarparsa tek kale iki vermişim. Süper. Bakalım çalışıyor mu? Çalışmıyor. Neden çalışmıyor? Bakalım. Bakın bura gol bir kalmış çünkü. Bunu gol iki yapacağız. Float değişkenimiz çünkü gol iki idi bu sefer. Tekrar başlatalım oyunumuzu. Space'e bastık ve gördüğünüz gibi bir arttırdı. Gol sistemini de yaptık, tasarladık. Diğer dersimizde yanlarla etkileşimi ve gol olunca tekrar ortaya gelmesini vesaire ayarlayalım beraber.